Gel. Selamünaleyküm küçük adam.
Aleyküm selam.
Muharrem dayı merhaba.
Merhaba, hoş geldin, sabah geldin.
Evet. Hamzalı'da Muharrem Tan hanesine geldik. Muharrem Tan,
Evet, Muharrem
nasılsın, iyi misin?
Ha ha. Ha.
Şükür olsun Cenab-ı Allah'ım.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize.
Biz buna küçük adam deriz. Merhaba. Köyün en yaşlı adamı. Evet, iyice görelim.
Şimdi bir de kavalı olsaydı bunun elinde.
Köyün en yaşlı olmasına rağmen en e, hoş, sevimli, dinç. Merhaba Duran Ak.
Merhaba, hoş geldin.
Muharrem dayı. İstanbul'daki gurbetçilerimize göstermek üzere. Hanelerimizin, büyüklerimizin çekimini yapıyoruz. Sitemizde, videomuzda, kamerada, hatta televizyonda belki de görünecek bu.
İnşallah.
Ee, köyümüz hakkında varsa güzel anıların bir iki cümleyle almak istiyoruz. Kameraya dönerek.
Oraya bak oraya.
Oraya bak Hamici, oraya.
Ha.
Cafer'e bakma ha.
Şükür Allah'ın birliğine. Hayatımızdan memnunuk de.
Köyümüzden memnun musun? Hayatımızdan
Hemen o ne bekledik.
Memnunum, çok memnunum.
Memnun.
Yerimizden, yurdumuzdan.
gördüğün, bildiğin, anlatmak istediğin şöyle güzel anılar varsa, hoş anılar varsa onlardan da dinleyelim senden. Sen iyi kaval çalardın eskiden.
Çalar duamaz, <laughs> çalamıyor.
Şimdi çalamıyorsun.
Yok, nefesi
Kaval olsa da bir dinletsek şöyle bir on dakika, beş dakika.
Ha.
Yok mu şimdi?
yok, kaval da yok, nefesim de daralıyor.
Nefes de bitti.
Bitti bitti, benzin bitti.
Yaş kaç?
Yaş daha doksana gidiyor ben.
Oo maşallah doksan yaşını. Biz doksan yaşını görebilir miyiz Adile mi?
Fazladı fazla. Bu yaşını inkar ediyor.
Her şey yok.
Daha küçük mü söylüyor?
Büyüktü, daha büyüktü.
Nazarlanmazsın, söyle, korkma.
Yok, yok.
yüz yaşındayım de. Muharrem dayının hanımı nerede? Var mı?
Eskere giderken hep
Var var, o da tama gitti ya.
Ha.
ağladık. Ben bu kadar var idim. Bak bu on sekiz yaşındaydı demek ki. Şimdi senin küçüğü olan kaç yaşında? on beş, on iki var mı?
on iki yaşında.
on iki yaşında. Demek ki biz on iki vardık. Bu da eskere ediyor değil, kavalı kim çalacak deyin ağlıyordu.
Evet Muharrem dayı, sen bize anı anlatmayacaksın.
Haydi.
Biz de gidiyoruz.
Güle güle, hayırlı yolculuklar.
Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Hayırlı günler, iyi yaşamlar, sağlıcakla kalın.
Haydi.
Sağ ol yavrum.
Şavgustan'ın şey çek.